Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün böyle hava karanlık biraz, sıkıntılardayız. Geçen gün bir tane cinli eve girdik. Hala o videonun etkisi hala üzerimde, bakın. Hala nefes alamıyorum. Bir tatili hak ettim bence artık. Bir tatili hak ettim. Yakında bir tatile gideceğim Antalya'ya. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Antalya'da olan kardeşlerime buradan kocaman selamlar. Antalya'ya gideceğim büyük ihtimal. Bakalım hayırlısıyla. Ya bir 7 gün 8 gün tatil yapacağım. Büyük ihtimal Ustam Yasin falan da gelir veya başka YouTuber'larla falan da olurum. Bakalım gençler, güzel olacağını düşünüyorum. Antalya... Kim arıyor lan? Mert arıyor. Efendim Mert.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Kargo söylemiş miydin sen?
Ne?
Kargo söylemiş miydin? Bir şey almış mıydın?
Yani hatırlamıyorum ki. 2-3 gün önce bir şey sipariş ettim galiba, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Eve bir tane kargo geldi de o yüzden.
Kargo mu geldi? Gel bakalım ne kargosu gelmiş lan?
Evet.
Dur gel bakayım.
<clears throat> Bilmiyorum, sen böyle üstünde kahve makinesi falan var.
Ne var?
Kahve makinesi falan var üstünde.
Tamam dur geliyorum, evi şuradayım zaten.
Tamam gel sen o zaman.
Kargo gelmiş bir tane de. Anlamadım. PTT kuryesi getirmiş galiba. Geçen gün bir şey sipariş ettim mi lan ben? Gel bakalım. Allah Allah. Mert. Nerede lan kargo? Ne geldi? O ne?
Kahve makinesi falan var bunun üstünde.
Ne alaka oğlum?
Bilmiyorum ben.
Bu ne oğlum?
Bilmiyorum. Söylemiş miydin sen böyle bir şey?
Yeni mi geldi?
Evet, daha az önce geldi.
Kim getirdi? Kurye mi getirdi? Bu ne oğlum? Dur açayım şunu. Bu neymiş?
Bu ne?
Ben bunu en son... Ananı satayım. Bu ne lan? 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 Ananı! Mert!
Ha?
Bana sürpriz mi yaptın lan?
Hayır.
Aa çıktı içinden.
Kim getirdi bunu?
Ne var orada lan? Ne arıyor bu?
Bilmiyorum.
Ne arıyor bu?
Ne lan?
Mert oğlum bu...
Bilmiyorum.
Anneannesi çok güzel lan. Gel lan buraya, kaç buraya. <laughs> Lan kaçma lan. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Pazartesi günü bir tane paylanço partisi... Lan kedi git lan. Pazartesi günü bir tane paylanço partisi yapıyorum. Plaj kenarında böyle gençler. Bir sürü paylanço olacak. Bütün paylançolar orada olacak. Paylanço Serhat, paylanço Tayfun, paylanço Hamza, paylanço Yunus falan. Hepsi orada olacak. Paylanço partimiz var pazartesi günü. Gelmek istiyorsanız katıl butonuna katılın. Katıl butonundan çavdar ekmeği alanlardan 3 kişiyi partiye davet edeceğim. Haberiniz olsun. Ben de orada olacağım. Çok güzel bir parti olacak. Ben de orada olacağım. Katıl butonundan katılırsanız aranızdan 3 kişiyi partime davet edeceğim.
Al getirdim.
Gel gel.
Uy.
Otur yere otur. Oğlum bu ne?
Kim göndermiş lan bunu bize?
Bu nerenin kedisi lan? Artık bu bizim kedimiz olsun mu?
Bilmiyorum. Bence olsun yani değil mi? Kim göndermiş olabilir ki? Neden?
Allah Allah. Belki bir takipçimizin hediyesidir Mert.
Olabilir.
Çok yaramaz ama ya.
Ama bak bir fikrim var.
Ne fikrim var?
Şurada ama bak bu arada en son.
Yanında bunu da mı göndermişler?
Yanında bunu da göndermişler, içinde duruyordu.
O ne lan?
Bilmiyorum.
Aa.
Bakayım bekle.
Vay. Kedi avlayıcı Mert. Arkadaşlar içinden kedi çıktı lan. Kahve makinesi falan sanıyordum da ben içinden kedi çıktı. Mert getirsene kediyi. Oğlum bu sürekli kaçıyor, beni sevmedi mi acaba?
Getirdim.
Aha getirdi. Lan oğlum bu kedi beni hiç sevmedi ha. Cinli mi lan? Cinli mi lan bu yoksa?
<laughs>
Aha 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 aha. Aha. Oynuyor bak.
Ana çok tatlı lan.
Anneanne. Mert yakala.
Piu. Ay ama hayır. <laughs>
Çavdar Ekmeği ailesi. Bu kediye siz isim bulun. En güzel ismi bulana kedinin ismini o yapacağım. En güzel ismi kim bulursa kedinin ismini o yapacağım. Siz belirleyin. Yorumlarda bekliyorum. İsimler ne olsun.
Bence çavdar ekmeği yapalım.
Çavdar Ekmeği de isim mi olur ya?
<laughs> Kaçma. Nereye gidiyorsun?
Oğlum çok güzel lan bu. Ananı satayım. Oğlum ben kedilerden korkuyorum gençler. Gençler size bir şey söyleyeyim. Çekirgeyi. <laughs> Oha! Kediyi çek kediyi. Oha arkadaşlar. Oha şuna bakın. Lan. Oraya attım bak. Şey attım böyle çekeceğim gelir belki.
<laughs> Ay geliyor.
Ben hala geliyor mu?
Evet.
Hop.
Tiplere bak ya.
Parkur yapar abi. Tam parkurcu.
Ya. Minecraft parkuru.
<laughs> Kediyi hipnoz ettim ben. Arkadaşlar inanamıyorum şu an gerçekten. Hangi takipçim yolladıysa buradan gerçekten çok teşekkür ederim. Artık yeni bir kedim var. Oha tam video çekiyorduk. Normal başka bir video çekecektik.
Ha, ne video çekecektin aslında?
Videonun konusu değişti. Ya cinli bir ev vardı. Şu oraya girecektik de neyse. Videonun ismi Yeni Kedim olsun. <laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Bence de. <laughs>
Bu cinli minli olmasın la. Anam satayım. <laughs> Korktum lan. Gel gel seni biraz seveyim gel.
Aha, gelir şimdi hemen.
Gel gel.
Hop.
Gel gel. Aha. Yakaladım arkadaşlar. Oh.
Temiz mi acaba?
Yıkayak mı bunu bir?
Bilmiyorum ya.
Yarın bunu bir veterinere götürelim bence.
Bilmiyorum. Sudan korkmuyorlar mı ya bunlar?
Yıkayalım mı diyorsun?
Hayır, sudan korkuyorlar diye biliyorum. Bence yıkamayalım.
Bak ben bunu oynatacağım şimdi. Erik dalı gevrektir.
Yar yar dalı da modalı yar, yar yar fistanı bulanı yar.
<laughs>
Ayağında Batman var.
Batman. Aa buldum.
Ha.
Bunun ismi Batman olsun.
Bilmem.
Nasıl fikir?
Yapalım mı sence?
Versene bana bir. <laughs> Arkadaşlar leopara benziyor sanki birazcık. Baksanıza.
Beyazları falan var. Çok tatlı ya. Ben bunu çok beğendim. Bana versene bunu.
Bunu mu?
Evet. Orada ne yapıyor?
Bilmiyorum. Kutuya geri girmeye mi çalışıyor?
Bilmiyorum.
Oğlum bizden saklanıyor bence bu.
Olabilir. Korktu bence. Aha. Bak gel buraya. Gel buraya.
Aha. Sana nah veririm Mert. Hadi. Bak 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 bak.
Ne yapıyorsun ya? <laughs>
Bak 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 bak. Oğlum bu kedi cinli la.
Bu arada harbiden saldırması çok fena ya.
Gel buraya zıpla gel. Arkadaşlar bu kedinin ismi Cinli İlyas olsun. <laughs> Evet arkadaşlar.
Çok tatlı.
Manak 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 manak.
Mına mına.
Abi benim yeni kardeşim bu. Kusura bakma.
<laughs> Evlatlıktan reddediliyorsun.
Sen benim evladım mısın amına? Oğlum bu kediye bir yemek memek verek lan.
Hı.
Mert.
Hı.
Oğlum bu ne yer ne içer lan?
Bilmiyorum, ben mama falan yer mi ki?
Buna bir tane Nesquik yap.
<laughs>
Miau, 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 miau. Oynamayı biraz da galiba yaramaz biraz Mert.
Aha.
Değil mi?
Evet.
Baksana. Gençler yeni kedimiz var. O kadar çok mutluyum ki. Mert ne düşünüyorsun?
Bence çok tatlı. Gel buraya.
Mert bunu sokağa atmazsın değil mi moruk?
Ha.
Sevdin.
Aha. Sen sokağa atarsın, ben mi atacağım?
Ben niye sokağa atayım oğlum? Kedi diyor ki ben diyor nereye düştüm? <laughs> YouTuber evine hoş geldin kedicik.
Gel buraya.
Çok beğendim Mert Ali ya onu. Gençler siz tatlı buldunuz mu? Baksana oğlum çok çok hırçın lan. Çok hırçın, çok yaramaz.
Harbiden bu ne? <laughs> Kutuya falan.
Benim küçüklüğüme benziyor. Yemin ederim benim küçüklüğüme benziyor. Ya şu kediyi kim gönderdi gençler? Yorumlara bir yazın ya. Kim gönderdiyse merak ettim. Bir yazın, merak ettim yani. Ben videoyu kapatıyorum o zaman. Cinli eve gidecektim normalde.
Cinli kedi geldi ama.
<laughs> Cinli kedi... Ne? Cinli kedi mi geldi? Oğlum cinli değildir lan, beni korkutma.
Bence cinli değil.
Şeye benzemiyor mu Mert? Bak şuna benzemiyor mu arkadaşlar? Mert bu kediye benzemiyor mu?
Bence benzemiyor da benziyor mu ya?
Bence benziyor lan. Kedileri seviyorum.
Değil, <laughs> cinli kedi.
Ama cinli kedileri.
Bence de. Bana para versene.
Neyse o zaman bir videonun daha sonuna gelelim Çavdar Ekmeği. Kendinize iyi bakın. Yeni kedimiz hayırlı uğurlu olsun moruk.
Woohoo!
Yeni kedimiz hayırlı uğurlu olsun moruk.
Bence de.
Ne düşünüyorsun?
Çok sevdim.
Kediye kışkırtma.
<laughs> Yapalım mı böyle bir şey?
Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz Çavdar Ekmeği. Hoşçakalın. Bu videoya ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Hoşçakalın. Bay bay.